Merhabalar, yeni bir Sağlık Karnesi programı ile yine karşınızdayız. Bugün de önemli bir konu başlığını konuşacağız. Ben öncelikle konuğumu tanıtmak istiyorum. Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden, Yeditepe Üniversitesi Göz Hastanesi'nden Doçent Doktor İlke Bahçeci Şimşek. Evet, soyadları biraz zor söylüyorum ama İlke hoş geldin.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Ahmet.
Bugünkü konu başlığını ben katarak olarak belirledim.
Hı hı.
Niye katarak olarak seçtim? Neredeyse çevremde belli bir yaştan sonra katarak operasyonu olmayan kişi yok. Yani ben kendimden de korkar oldum, acaba ileride biz de mi katarak operasyonu olacağız? Ve çoğu kimse de bu konuda ben bilgili olduğunu düşünmüyorum. Acaba katarak nedir? Bir de bu ameliyatlar niye bu kadar arttı? Bir de şöyle bir şey var, insanlar şöyle düşünüyor. Ya işte acaba gereksiz yere mi ameliyat yapıyorlar?
Evet.
İnsanların kafalarında da böyle bir şey de var. Bu katarak hani çağımızın hastalığı mı, daha öncesinde var mıydı? Bu nedenle bu konu başlığını seçtim.
Hı hı.
Sen ne dersin?
Evet. Çok teşekkür ederiz. Böyle bir konuda beni davet ettiğin için öncelikle. Şimdi katarak normalde bir şeyi görebilmemiz için gözün ön korneası ve merceği var. Ve bu mercek ve korneanın şeffaf olması gerekiyor ki biz cisimleri, dünyayı görelim, renkleri güzel bir şekilde görelim. Mercekte bir bulanıklaşma durumuna biz katarak diyoruz.
Yani bir buğulanma oluyor o zaman. Öyle mi oluyor?
Aynen ya, bildiğin buzlu cam gibi bir görüntü.
<laughs> Oluyor.
Hani şöyle o buzlu şeyi yapsam, buğuyu açsam da görsem gibi bir buzlu cam görüntüsü oluyor. Aslında bu katarak gelişimi saçın beyazlaması gibi bir şey. Yani normal bizim aslında yaşlanma sürecimiz. Gözün merceğinin içinde bazı hücreler var. Bunlar önden arkaya geliyor ve oluşumları sırasında, yani yenilenmeleri sırasında yavaş yavaş kalınlaşarak mercek sarı şeklini alıyor. Yani bir sarı rengi alıyor.
Yani bu şey o zaman çağımızın hastalığı değil, insanlık tarihi boyunca aslında olan bir hastalık, bir yaşlılık belirtisi.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
O zaman yaşlanmıyoruz, öyle mi? <laughs> Olmaması için.
Şöyle bir şey yalnız, tabii teknoloji arttıkça bu ameliyatlar kolaylaştı. Dolayısıyla görmede bir miktar ufak da olsa bir azalmada, nasıl olsa bu ameliyat hani teknolojik imkanlar var ve bunu kolaylıkla oluyorum, o zaman olabiliriz şeklinde bir durum oluştu. Aslında biraz da o yüzden arttı bu ameliyatlar. Eskiden bir hafta hastanede yatırılıyormuş. Hani benim asistanlığımda da değildi. Ondan öncesinde bir hafta 10 gün bir hasta hastanede yatırılıyormuş. Düşünün, katarak ameliyatı için.
Katarak için. Şimdi aynı gün mü çıkarıyorsunuz?
Hem de nasıl?
Aynı gün.
<laughs>
Şunu merak ediyorum. Mesela benim öğrencilik yıllarımda hep şey denirdi. Kalp hastalıkları 50 yaş üzeri hastalıktır.
Hı hı.
Şu anda bakıyoruz 30'lu yaşlarda da görüyoruz.
Evet.
Katarak için de böyle bir yaş sınırı var mı? Yani yaşlı hastalığı mı yoksa gençlerde de görünüyor mu?
Evet.
Çocuklarda görünüyor mu?
Evet. Normalde aslında yaş senil katarak, yani yaşa bağlı dediğimiz bir durum.
Ama burada çok önemli bir konu var ki konjenital katarak dediğimiz bir durum da var. Konjenital katarak bebeklerde, yani bebek yeni doğuyor ve gözünde katarakla doğuyor. İşte bunlar doğum, anneden geçirilmiş bazı enfeksiyonlar olabilir, bir genetik bir durum olabilir.
Bu iki gözde birden mi oluyor?
İki gözde de olabiliyor, tek gözde de olabiliyor.
Tek gözde de olabiliyor.
Aslında katarak için tek acil durum bu. Hani diyoruz ki hep bebekler yeni doğduğunda bir mutlaka bir muayene edilsin, bir ışık reflelerine bakılsın.
Evet.
Bu yüzden bu konjenital kataraktı atlarsak çocuğun yani daha sonraki hayatında görme azlığının, ciddi bir görme azlığının olmasına yol açarız. Yani bu bir acildir. Katarakta tek acil bu.
Acil durum.
Konjenital katarak, doğuştan katarak.
Hı hı.
Bunun dışında bazı şeyler var, mesela ilaç kullanımı ya da bazı hastalıklar var. Bunlarda da daha erken yaşlarda kataraktı görebiliyoruz. Yani burada özellikle şeyi vurgulamak istiyorum. Mesela bilinçsiz bir şekilde kortizonlu ilaçların kullanımı çok ciddi katarakta ve göz tansiyonuna yol açıyor.
Kullanılmasın.
Hani konumuz katarak ama göz tansiyonuna da yol açıyor.
Evet. Bu sadece steroid grubu mu yoksa basit ağrı kesici türü ilaçlar da yapabiliyor mu?
Hı hı. Yok, onlardan yapan yok.
Steroid, özellikle steroid.
Çok özel bazı ilaçlar var. Onlar zaten sık kullanılan şeyler değil. Ama en çok bu steroidli ilaçları, damlası, burun spreyi, hani bunların bilinçsiz kullanılması, hapları, hani tabii mecbur kullanıyoruz bazı dönemlerde ama doktor kontrolünde bunların kullanılması gerekiyor.
O zaman şunu söyleyebiliyoruz. Eğer uzun süreli steroid kullanıyorsanız mutlaka göz muayenesi olun diyoruz.
Tabii, tabii, tabii. Bu kesin.
Peki onun dışında mesela ilaçlar dedik. Hani günlük yaşam tarzımız. Mesela güneşe bakmak, işte ışıklara bakmak, sürekli işte cep telefonu elimizde, gözümüze soktuk cep telefonu, hani radyasyon yayıyor diyorlar vesaire.
Hı hı. Evet, evet.
Mesela bunlar katarak yapar mı?
Şimdi radyasyon, yani UV aslında katarak yapıyor. Yani güneşin mesela Afrikalılarda çok fazla katarak daha yaygın. Çünkü bunun sebebi daha çok güneş ışığına maruz kalmaları. Yani güneş gözlüğü ben öneriyorum hastalarıma. Hani çocukluk çağından itibaren güneş gözlüğü kullanılmasını öneriyorum. Telefonun öyle bir şeyini yayını yok. Hani <laughs> o yüzden bilimsel mecrada onu söyleyemem ama yani.
Yok. <laughs> Yani şundan merak ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani biz sürekli hani telefonun içindeyiz.
Evet.
Çocuklar sürekli bilgisayar karşısında hani ekranın içindeler. Yani gerçekten hani ekran sürekli bir ışık yayıyor, belli bir radyasyon yayıyor sonuçta bu cihazlar.
Hı hı.
İnsan merak ediyor yani uzun vadede nasıl etkileyecek, etkilemeyecek. Mesela çok kitap okumak hani gözleri yorar mı? Bu tür bir şeye sebep olur mu?
Hı hı. Evet, katarak açısından kitap okumanın ya da bilgisayar kullanımının öyle bir yan etkisi yok.
Hı hı.
Ama tabii bunlar özellikle çocuklarda çok yakından telefona bakmak, kitaba bakmak, bunlar tabii miyopiyi çok arttırıyor ki zaten birçok gözlüklü çocuk var.
Evet.
Yani onu hani çok yakından baktırmamak, süreleri mutlaka kısıtlamak. Hani benim de çocuklarım var, kısıtlayamıyorum diyen annelere Yani kısıtlamaları gerekiyor.
Evet.
Çünkü onlar çocuk.
Çocuk.
Hı hı.
Peki insanlar yani gözlerinde ne zaman katarak olduğunu düşünmeliler?
Evet, yani ne tür şikayetlerle geliyor?
Evet.
Mesela hasta bir kere en önemli şikayeti, ya ben bir gözümü bunu kapatınca bir anda yani bulanık görüyorum. Ama bu tedrici olur. Yani bir anda olmaz ama tabii kişi onu fark etmediği zaman çok hızlı yani azaldığını görür ama yavaş yavaş oluyor katarak.
Ama şöyle de bir nokta var. Şimdi tek gözümüzü kapattığımızda gerçekten görme keskinliği azalıyor. Yani bu sonuçta bu tek iki gözün hani birleşik görmenin avantajı herhalde.
Evet. Tabii.
Çoğu kimsede olur yani. Şu anda ben tek gözümü kapattım.
Hı hı.
Eyvah mı demem lazım?
Şöyle, olabilir yani.
Hı hı.
Olabilir. Bir kontrol etmek lazım arada. Onun dışında mesela hızlı gözlük numarası değişiyorsa, şimdi mesela bir 50 yaşında bir hastada bir miyop gelişmez. Ya bu altta bir katarak olabilir ya da şeker hastalığı olur. Hani böyle bir durum. Ya da çift görme olabilir. Buzlu camın arkasından bakıyormuş gibi görme, gece araba kullanırken sıkıntı. Bunların yani görme ile ilgili, ha mesela renklerde soluklaşma olur. Mesela böyle böyle parlak gördüğünüz renkleri bulanık gibi görürsünüz. Bunların hepsi katarak bulgusu.
Ama bir görme hani sonuçta bulanık oluyor ama belli bir yerlerde kayıp vesaire olmuyor katarakta herhalde. Mesela karanlık bir alan vesaire olmuyor.
<clears throat> Yok, hayır.
Yok, o olmuyor.
Karanlık alan olmuyor.
Peki mesela şeker, tansiyon hastalıkları mesela bunlar katarak yapabiliyor mu yoksa gözü farklı şekilde mi etkiliyor?
Şöyle, tansiyonla çok fazla katarak etkisi yok ama şeker hastalarında katarak daha erken olabiliyor. Tabii daha da önemlisi şeker hastalarında tabii damarda kanamalar, göz retina damarlarında kanamalar, tıkanıklıklar yine hipertansiyonda. Bunlar ama dediğin gibi yani böyle bir yerde bir tamamen görmeme şeklinde bulgular veriyor. Hani bunlar katarak değil ama damar bulguları şeker ve tansiyonda daha ön planda.
Ha, değil. Peki şeyi merak ediyorum. Mesela katarakta genel bir bulanıklaşma var dedik.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu lensin bir noktasından başlıyor, lens aynı anda mı etkileniyor? Yani şundan söylüyorum.
Hı hı.
Mesela bir kısmı hafif sağa sola baktığınızda bulanık görürsünüz ya da sadece karşıya baktığınızda bulanık görürsünüz, yana baktığınızda net görürsünüz.
Hı hı.
Yani genel olarak lens birden mi etkileniyor yoksa küçük küçük etkilenmeler oluyor mu?
Çok güzel bir soru.
Evet.
Vallahi bir kardiyolog olarak.
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi Ahmet şöyle, aslında kataraktın tipleri var.
Hı hı.
Mesela kortikal katarak dediğimiz göz merceğinin en öndeki ya da en arkası etkileniyor. Bunda mesela görme daha sonradan etkilenirken geceleyin araba kullanırken çok ciddi ışık saçılması oluyor bu hastalarda. Ama mesela genel görmesini o kadar etkilemiyor.
Hı.
Mesela nükleer katarak var. Bu tamamen mercekte bir kalınlaşma oluyor. Hatta bu hastalarda ben yakını görmeye başladım gibi Bir iyilik hali oluyor.
Evet.
Bize geliyor mesela, sizde katarak, aa nasıl olur diyor. Ben yakını görmeye başladım bu kadar yıl sonra diyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? Hani bu da kataraktın tipiyle. Mesela bir polar katarak dediğimiz bir şey var. Tam görme merkezinin en orta noktasında olan bir katarak. Bunda da mesela o göremiyor hasta. Yani orada bir nokta şeklinde oluyor.
Anladım. Yani farklı bulguları var ama genel olarak bir bulanık görme, buzlu cam arkasından bakıyor gibi.
Evet.
Peki hangi yaşlarda biz gidelim? Yani bu şikayetleri bekleyelim mi yoksa ya ben 50 yaşıma geldim mi gidip bakayım mı edeyim mi demek lazım mı?
Hı hı. Evet, aslında biz çocukluk yaşı tabii ayrı, onu konuşmuyorum ama genellikle 40 yaşından sonra yılda bir, 2 yılda bir bir muayene olmakta fayda var.
Hı hı.
Takip hem de göz tansiyonu açısından, katarak açısından bir genel bir göz kontrolü iyi oluyor.
Peki gözlük kullananla kullanmayanlar arasında bir fark var mı? Ya? Mesela kişi gözlük kullanıyor, bu kişide daha çok katarakta meyil vardır diyebilir miyiz?
Hı hı. Yok, yok, yok.
Yok, öyle bir şey yok. Yani kırma kusurlu. Hani ben şey düşündüm. Yani sonuçta orada da mercekte bir kırma kusuru var. Acaba mercekte bir sıkıntım var diye düşündüm. <laughs> O açıdan sordum.
Hı hı. Yok.
Peki kişi geldi. Siz basit sadece bir bakarak böyle göz dibine katarak tanısını koyuyor musunuz yoksa farklı tetkikler var mı?
Şöyle tetkik değil ama bizim göz muayenesinin içinde genellikle bu tür, yani 40 yaşından sonraki hastalara damlalı muayene dediğimiz göz bebeğini büyütüp o pupillayı büyütüp gözün hem retina tabakasına hem de merceğine değerlendirmemiz gerekiyor. O şekilde tanı koyabiliyoruz ancak.
Hı hı.
Hı hı.
Peki şimdi şu var, bazı kişiler de hani mesela katarak için tarama yapan merkezler biliyorum. Yani gidiyorsunuz, tarama oluyorsunuz.
Hı hı.
Ben şöyle düşünüyorum. Ben şimdi gideceğim, tarama olacağım, katarak çıkacak, ameliyat olacağım. Kataraktın da seviyesi var mı ya? Geldi, siz katarak saptadınız. Ya şu anda katarak hafif ama zaten bu ilerleyecek, hemen kesin çözelim.
Hı hı.
Yani katarak saptandığı an hafif, orta ya da ciddi şiddette bakmaksızın hemen ameliyat mı ediliyor yoksa takip edilebiliyor mu?
Hı hı. Şimdi
Sonuçta bir yaşlanmayla alakalı bir şey.
şöyle bir şey, kataraktın bir kere acil diye bir şey yok.
Yok.
Hani çok nadir. İşte o mercek çok kalınlaşacak, işte şey olacak, göz tansiyonu çıkaracak. Çok nadir. Yani 100 hastanın belki bir tanesinde olabilen bir şey bu. Şimdi kataraktın derecesini aslında görmemiz de belirliyor. Yani görme derecemiz var. Yani %80 görürken de kataraktın olabiliyor. Yani sen %80 görürken ameliyat olmak, hani ki biraz da aslında kişinin sosyal ve kendi hayatına da bağlı. Hani seni %80 görmek senin normal gündelik hayatını bozuyorsa olabilirsin.
Hı hı.
Ama yok bozmuyorsa hani ben genellikle hani %50-60'ın altında görmelerde ameliyat öneriyorum. Çünkü Herhangi bir mercek sizin kendi merceğinizin yerini tutmuyor.
Tabii yani katarak varsa hiçbir şekilde hani lenstir, gözlüktür görmeyi düzeltmiyor değil mi? Arttırmıyor.
Yok, kataraktın tedavisi ne damla, ne yeni başka bir şey, ne gözlük, ameliyat.
Evet, var. Yani şöyle bir şey yok mu? Hani teknoloji gelişiyor dedin.
Damlayı damlat, <laughs> çıkıyor.
Evet, o damla oradan gitsin, şöyle bir temizlesin. <laughs> Şey,
Ne yok şimdilik ne?
şimdilik belki de olacaktır ileride.
<laughs> Evet, olabilir. Öyle bir şeyler var.
Peki şey dedin, eskiden işte katarak ameliyatları hastalar bir hafta falan yatardı dedin.
Hı hı.
Şu anda aynı gün çıkıyor. Peki ne değişti ameliyatlarınızda?
Yöntem değişti. Şimdi nasıl karın ameliyatlarında laparoskopik yöntemler çıktı. Eskiden karın açılıyordu falan. Şimdi bizde de öyle. Mikro insizyonel, yani küçücük kesinin içinden girip o lazer, yani fako yöntemiyle o mercek temizleniyor ve yerine mercek koyuluyor. Çok, yani orada 2,4 milimetrelik bir insizyonla bu işlem yapılıyor.
Hı hı. Çok küçük bir.
Çok küçük bir kesi.
Yani anestezi vermiyorsunuz.
Şöyle anesteziyi lokal anestezi yapıyoruz. Bir de hani daha konforlu olsun diye biz ufak böyle bir rahatlatıcı ilaçlar da veriyoruz damarda. Hani bizim kendi hastanemizde bu şekilde.
Hı hı.
Hı hı.
Ben şimdi hani kardiyolog olduğum için hep bir kan sulandırıcılarla çok iç içeyiz ve hastalarımız hep kan sulandırıcı alır.
Hı hı.
Mesela bu tür hastalarda mesela ilaçları kesmesi gerekir mi?
Evet.
Ya da hani katarak kanamalı bir ameliyat mıdır?
Şimdi şöyle, normalde kanamalı bir ameliyat değil ama biz kestiriyoruz.
Değil.
Çünkü hani bazı yani çok çok nadir komplikasyonlar var. Burada da eğer kan suluysa o zaman sorun oluşturuyor bizim için. Ha, biz titiz cerrahlar <laughs> ben kestiririm mutlaka.
Evet. Ara veriyoruz. <clears throat> Peki ameliyatta mesela sonuçta orada hastaya bilgi vereceksiniz.
Evet. Hı hı.
Biz yıpranmış merceğinizi alacağız. Yeni bir tane mercek koyacağız.
Evet.
0 kilometre. Hani motor değişecek gibi gözün motoru değişiyor.
Evet.
Burada kalite farkı var mı işte? Yani hep sorarlar Amerikan malı yok, Avrupa malı, Çin malı, Hint malı, Türk malı.
Evet. Evet.
Yani bunların arasında bir fark var mı? Ya da mesela mercekler Türkiye'de üretiliyor mu?
Evet. Şimdi gerçekten katarak cerrahisinde teknoloji çok gelişti. Yani çok kısa sürede çok hızlı gelişmeler yaşadık. Gerçekten kullanılan malzemeler, o göz içinde kullanılan işte fako cihazı, hatta şimdi lazerle bile kataraktı alabiliyoruz bir lazer yöntemiyle.
Hı hı.
Hani onunla da koyulan merceklerin de tabii teknolojileri değişti. Şimdi aslında burada iki grup mercek var. Şimdi bizim geçen gün bir hastam aradı İzmir'den. Diyor ki doktor hanım diyor, ya bir yarı akıllı mercek varmış diyor, bir akıllı mercek varmış diyor.
Akıllı mercek varmış.
<laughs> İşte onlar.
<laughs> Yani ben mesela şu var, hasta geldiğinde ya para problem değil, en kalitesini takın dediğinizde ne takıyorsunuz?
Şimdi aha, evet. Aha. Tamam. Şimdi şöyle bir şey, yani birçok merkezde artık hani en kaliteli mercekler kullanılıyor.
<laughs> Güzel.
Yani çünkü bunlara artık ulaşımı da kolay. Çok Yani çok ciddi paralar da değil. Dolayısıyla genel bir de bir kere takılacak. Bir daha da bunu çıkaramayacağın için hani en iyisini kullanmakta fayda var.
Hı hı.
Sadece hastanınla beraber şeye karar veriyoruz. Yani tek odaklı ya da çok odaklı mercek. Hani gözlükte de var ya biliyorsun 50, 40 yaşından 50 yaşından sonra takıyoruz multifokal mercekler.
Evet.
Hem yakını hem orta mesafe hem uzağı gördüren mercek mi takacağız? Yoksa sadece tek odaklı, hani ben uzağı göreyim, yakın içinde ayrıyeten bir ufak bir gözlük takayım şeklinde.
Yani orada kataraktı çözerken gözlüğü de ortadan kaldırabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Hani yıllardır böyle gözlük takan bir hasta katarağı olunca o gözlükten de kurtulmuş oluyor.
Kurtulmuş oluyor şey olarak.
Evet.
Peki ömürleri ne kadar? Bunlar tekrar bu asıl mercek, orijinal mercek gibi bozulabiliyor mu? Yapısı bozulabiliyor mu?
Yok. Yani o yüzden işte kaliteli merceği koymak lazım. Yani orada bir şey yok yani hani bunu takalım, bunu tak hani biraz kalitesiz takalım öyle bir şey yok hani. Kesinlikle en iyisini kullanmak lazım.
Değiştirilebiliyor mu bunlar?
Değiştirilmesi çok zor. Yani değiştirmemek lazım.
Çok zor. Yani şey gibi bizde de stent koyduk kaldı geçmiş olsun gibilerini.
Heh. Ha, onu nasıl çıkaracaksın orada? Yani çıkarırken sorun yaşayabilirsin. Yani olabiliyor bazen merceklerde sorunlar olabiliyor. Hani çıkarmak gerekiyor ama onu çıkarmak ayrı bir sorun.
Peki şeyi merak ettim. Sonuçta mercekler kalıyor dediniz. Özellikle mesela bu konjenital kataraktlar.
Evet.
Çocuklara nasıl mercek koyuyorsunuz? Çocukların büyüme olayını da düşündüğümüzde onlar nasıl çözülüyor?
Hı hı. Evet, işte şimdi orada yeni bir konu.
Evet.
Bebeklere ameliyat yaptığımız zaman mercek takılmıyor.
Takılmıyor.
Onlara ya üzerine kontak lens takıyorsun ya da böyle kalın gözlükler veriyoruz belli bir süre. İşte 1,5-2 yaşına doğru da ölçümlerini yapıp yeni mercek takıyoruz.
Güzel.
Hı hı.
Ondan sonra peki o belli, artık ömür boyu idare ediyor yani.
Aynen, aynen. Birçok şey yani o ömrün yani ömürlük o ona göre onun yaşına göre onu takıyoruz.
Yani şey güzel bir olay yani sonuçta hani yaptığınız sonuçta bir biyomateryal yapıyorsunuz yani ve o orijinalinden daha uzun ömürlü olmasını bilmek güzel yani bizim şu anda hani bakıldığında işte kardiyolojide mesela bypass oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bypass damarlarının ömrü daha kısa, işte stent koyuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şey orijinalin yerini tutmuyor açıkçası hiç.
Evet.
Ama özellikle bu katarak için hani kullandığınız mercekler gayet kaliteli diyorsunuz.
Evet. İşte bizdeki sıkıntı da şu, yani kendi merceğin kadar, şimdi hani onu da şimdi sorarsın sen bunların dezavantajları ne diye.
Evet. Evet. Evet.
Hani yani görme kaliten kendi merceğinin yerini tutmuyor.
Aha.
Bir kere bunu anlaşacağız yani.
Ha, o zaman tamam çözüldü olay.
<laughs>
<laughs> Evet. Demek ki yani orijinalin yerini hiçbir şey tutmuyor. Yani onun bilinmesi lazım.
Yok. Yok ama şöyle bir durum var. Orada senin gözün artık görmüyor. Mecbursun. Yani hani onu çıkaracağız yenisini.
Evet.
Hani insan o zaman tabii bunu kabul ediyor ama hani tabii bir 30 yaşındaki bir insana hani o merceği takmak hani bazı doktor arkadaşlar hani tercih ediyor ama bilmiyorum benim genelde onu tercih etmiyorum.
Peki şeyi mesela ince işlerle çalışan kişilerde mesela çok fark ediyor mu peki bu ameliyattan sonra?
Şimdi katarakla görmez oluyor.
Evet.
Katarağını alınca görebiliyor tabii.
Ha, anladım. Ama o zaman şu var.
Evet.
Bir öncekiyle karşılaştıracağımız için o zaman çok da fark etmeyeceğiz.
Hı hı.
Yani sonuçta kimse en baştaki gibi hani gençlik yıllarında olduğu gibi ta uzaktan görmeyi beklemiyor herhalde o durumda.
Hı hı. Tabii.
Ya da yani böyle uzaktan nişancı gibi, baykuş gibi <laughs> bakmayı beklemiyor değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Ya aslında çok iyi yani görüşü sağlıyoruz ama bazı şimdi görmenin de tabii dereceleri var. Şimdi siz atıyorum yazıları okuttuk çok güzel görüyor, %100 görüyor hasta ama yani bir mikroskoptan bakan bir mesela bir göz doktoru.
Hı hı.
Şimdi mikroskoptan bakıyor ona multifokal merceği hani taktınız yani o tam olmuyor işte. Orada zaten kişisel farklılıklar çıkıyor. Bir ressama, bir göz doktoruna ya da ne bileyim bir kalp damar cerrahı, hani herkesi farklı değerlendiriyoruz. Yani bu ameliyatta herkes kendi özelinde mercek tercihi yapıyor ve ona göre değerlendiriyoruz.
Özelinde farklı. Peki aklıma gelen diğer konu, bu da uçuk belki bir soru olacak ama hani dedik gözlükten şundan bundan kurtuluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Teknoloji çok gelişti, çok güzel mercekler çıkıyor.
Hı hı.
Bu mercekler güneşe karşı da koruyabiliyor mu? Hani güneş gözlüğü de takmasak oluyor mu?
Şöyle UV filtreleri var ama ışık saçılma yani ışık geliyor tabii ama UV filtresi var.
Evet. Geliyor. Var.
Hı hı, var.
Yani bakıldığında yani bayağı gelişmeler var o zaman.
Evet. Çok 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 bildiğin gibi değil yani.
O zaman bakıldığında aynı gün taburcu oluyor hastalar.
Şöyle, evet, aynı gün taburcu ediyoruz.
Günlük hayata ne zaman dönüyorlar?
Günlük hayatına aslında hemen dönebiliyor, ama damlalar kullanılıyor. İşte ilk başta işte o gün, yalnız o gün kapatıyoruz biz gözünü, hani kapalı kalıyor. Ertesi sabah bize muayeneye geliyor, açıyoruz, işte görmesini değerlendiriyoruz. İlk muayenesi yapıp damlalar veriyoruz, göz damlaları. Onun dışında bir ilaç falan almıyor hasta. Ve bunları işte bir aya yakın kullanıyor farklı sürelerde ama normal hayatına dönebiliyor. Yani öyle bir çok hani ağır bir şey yok açıkçası.
Evet.
Hani genel hayatını etkileyen bir ameliyat değil.
Evet.
Hı hı.
Son olarak da şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Sonuçta iki tane gözümüz var.
Evet.
Geldi. İkisinde katarak dereceleri farklı ama katarak var. İkisini aynı anda mı yapıyorsunuz yoksa kademeli olarak mı? Basamak basamak mı yapıyorsunuz? Ya bu tarafı yaptık, orası biraz daha beklesin ya da aynı anda çıkaralım falan diyebiliyor musunuz?
Evet. Hı hı. Şöyle, orada da şu var, iki tane gözümüz var ama bizim için her biri çok değerli. Hani Allah korusun milyonda bir enfeksiyon riski olabilir bu hastalarda. Ondan ona bulaşma riski olabilir. O sebeple mutlaka en az 3-4 gün ara vererek yapıyoruz iki gözün arasına.
İki gözün arasında.
Yani aynı anda katarakt cerrahisi, yani yapmıyoruz diyebilirim.
Peki şey var diyelim, bir taraf %50, bir taraf %70. Bir tarafı yaptık, kişi rahatladı.
Hı hı.
Diğer taraf için ya biraz daha bekleyelim. Yani bu hasta tercihine mi bırakıyorsunuz bunu?
Şöyle, tabii bekleyebiliriz. Yalnız multifokal, yani çok odaklı mercek taktığımız zaman o tek tarafı yaptığın zaman hasta böyle çok kaliteli görmeyebiliyor.
Evet.
Hani ikisini birden yapınca daha bir net görüyor.
Daha iyi oluyor.
Dolayısıyla hani bir tık erkene çekebiliyoruz ikincisinin şeyi.
İkincisinde.
Ama monofokal mercekse, hani tek odaklıysa zaten onu ötekini ne zaman isterse olabilir.
O zaman yani çift göze yapılacaksa bir haftada çözüm sağlanıyor.
Aynen. Aynen, aynen.
Çok güzel bilgiler aldık. Programımızın da sonuna geldik.
<chuckles> Sağ olun, çok teşekkürler.
<laughs> Şimdi programın sonunda biz gelen konuklarımızın sağlık karnesini dolduruyoruz.
Hı hı.
Ben de klasik soruyu sana sormak istiyorum. Göz hastalıkları uzmanı doçent doktor İlke Bahçeci Şimşek. Kendi sağlığı için neler yapar, yaşantısında nelere dikkat eder?
Şöyle bir şey, yani vücut sağlığı çok önemli ve bizim iyi bir hekim olmamız, işte çocuklarımız var, onlara iyi bir anne baba olabilmemiz için hani öncelikle bedenimizin sağlığı çok önemli. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi spor yapmak. Yani işte bu kadar yoğunluğun içinde yapılabildiğimiz kadar beslenmemize dikkat etmek önemli. Hani çok böyle yağlıdır, kızartmadır, bu tür şeyler hani yememek ve hazır gıda, cipsler, hani onları biz hiçbir şekilde eve sokmuyorum.
Hazır gıda da çok tüketmiyorsunuz. Evet. Evet.
Balık bol bol yemek. Bunu özellikle göz hastalarına soruyorlar bana, yaşa bağlı mesela böyle görme merkezinde bozulmalar oluyor.
Çok.
Haftada 2 kere balık yiyin, %50 azalır diyorum.
O zaman o omega 3 göz sağlığı için önemli diyorsunuz.
Çok önemli. Sizin kardiyoloji için nasıl önemli?
Evet, evet.
Aynı bizim için de öyle. Bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. <chuckles>
Çok, çok güzel. Şimdi sağlık karnene baktığımda gerçekten düzenli spor yapıyoruz. Güzel. Kilomuz yerinde. Biraz stres yükümüz, hekimlerin stres yükü birazcık fazla. Tetkiklerimizi yaptırmışız. Akşam yemeğimizi erken yiyoruz. Dişlerimize bakıyoruz. Balık tüketiyoruz. Güzel hani bakıldığında hazır gıdalardan uzak kalıyoruz. Yani gerçekten hani bakıldığında başarılı bir sağlık karnemiz var ve bugünün
Hı. Tamam.
başarılı sağlık karnesi olanlara biz şöyle bir takdir belgesi takdim ediyoruz.
Ay, odama asacağım yani Ahmet, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ ol. <chuckles> Çok teşekkürler.
Bir de kitabımız var.
<chuckles>
Kolesterol yalan mı gerçek mi?
Aa,
Onu da takdim edeceğim. Hatta yeri gelmişken sorayım, yüksek kolesterol katarak yapar mı?
yüksek kolesterol yok. Ama sonuçta retina damarlarını bozduğu için yine de bir negatif.
Görme kaybı.
Aa, ben bu kitabı çok merak ediyordum gerçekten Ahmet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani çok teşekkürler.
Çok güzel bilgiler anlattın bize.
<chuckles>
Şimdi programın sonunda özellikle katarakla ilgili izleyenlere vereceğim bir mesaj var mı?
Katarakla ilgili olarak Bir kere ameliyat olmanız gerekiyorsa, yani bunu iyi bir yerde, iyi bir mercek takılsın. Böyle güvenilir bir yerde olmaları çok önemli. Çok fazla yer var, hastane var. Hani özellikle ona dikkat etsinler. Genç yaşlarda katarak ameliyatı, hani eğer çok gerekli değilse, hani böyle bir özel bir kataraktı yoksa hastanın, hani bu mercek değişimlerini falan ben çok fazla açıkçası önermiyorum hastalara. Bir de bu korona döneminde özellikle uzaktan tedaviler, eczaneden ilaç almaları, hani doktora danışmadan damla ve ilaç kullanımları var. Burada da damlaların katarak yapabildiğini, bazı damlaların göz tansiyonu yapabildiğini unutmasınlar. Hekimlerine mutlaka danışsınlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ağzına sağlık. Evet, bugün önemli bir konu başlığını kataraktı konuştuk. Özellikle çıkaracağımız buradaki ders, katarak ameliyatı olacaksınız, bir kez oluyormuşsunuz. Onun için mutlaka güvenilir bir yerde ve güzel kaliteli bir mercek taktırmak gerekiyor. Bu programın tekrarını YouTube kanalımız olan Dr. Ahmet Karabulut'tan izleyebilirsiniz. Sonraki programlarda soru, görüş ve önerileriniz için bize ulaşın diyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan ve web sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz. Sonraki sağlık karnesinde tekrar görüşelim diyoruz. Hoşça kalın.